Hakimiyet ancak Allah'ındır. Kuşkusuz onun gücünün yetmediği hiçbir şey yok. Eğer ki karanlığa gark olmak, umutsuzca karanlığa gark olmak istiyorsanız, önlem işareti, kim ister bunu? O halde Allah'ı anmayı, şu kuşlar gibi yerde ve gökte sürekli Allah'ı tesbih eden bütün varlıklar gibi, ama biz bunları Allah'ın bize açtığı pencereden bakmadan kısmen o zaman anlayabiliriz. Başka türlü anlamamız zaten imkansız. O halde yani karanlığa mahkum kalmak istiyorsanız, umutsuzluğa düşmek, zillete düşmek istiyorsanız, önlem işareti, yani bunu ister misin? Allah'ı anmayı unutun, yapmayın ve şu bozuk düzenden, ahlaksız düzenden, adaletsiz zulüm düzenden medet umun. Subhanallah. Şimdi bu adaletsizler, bu partiperestlik malum ki çok yaygın bir şekilde üst noktaya taşındığını görüyoruz. Bunun ben Allah'ın izniyle size müjde getirdim. Değerini bilecek eğer siz bilmezseniz Allah sizi helak edip yerinize başka bir yurt kavim getirecek ve nurunu tamamlayacak. Bu Allah hüküm verdi artık buna ve şu anda o nurunun tamamlanması için gerekli olan bilgi ve belgeler, yani gidilecek yol şu anda çiziliyor. Yani bir arabayı asfaltta gitmek için evvela asfalt gerekir değil mi? Yani ben arabamı bir anda süreyim şu tarlaya, önümde de asfaltı döşeye döşeye giderim diyemezsin. Onu o bir oturacak, kuruyacak ve yol olacak Allah'ın izniyle ve o yolda artık gitmeye başlayacaksınız. Şu anda hala mana veremeyenler, bu örnek subhanallah Rabbimizin bize öğrettiği örnektir. Tam olarak karşılığına denk gelen bir örnektir. Hamdolsun Rabbimize bütün nimetleri açtığı için. Yani inşallah ki bu süreç zaten temiz kalplere açılmaya subhanallah başlıyor ve bunların esas gerçek anlamda bunu idrak edenlerin zihinlerini bozmayan, kalıplar döşemeyen, işte akide diyor mesela, ben akidemi dokundurtmam diyor. Ama akide dediği yani zaten kolonları yanlış şey yapmış. Yani şirk üzerine bina eden şeyler var. Kendilerini müvahhid dosdoğru zannedenler. Yani zaten hiçbir müşrik o ley ben cehenneme gideceğim Demez. Yani kendini mübahis zanneder. Şimdi bunlar gerçekten bir Müslüman, yani Allah'ın affetmem dediği tek günah olan kul hakkı değil. Allah bütün günahları bağışlar. Neyi? Şirkle ölme harici. Yani elbette kul hakkı, kötülükler, yanlışlar, günahların tamamında tövbe edip ve insanlara haklarını yani elimizden geleni yapıp verelim. Vermeye gayret edelim. Yani elimizden geleni yapıp veremiyorsak ve Allah'a tövbe edelim, Allah bağışlayıcıdır. Ama elimizden geleni yapmadan hak yiyorsak bu da nedir? Külfettir, yüktür. Yani insan o gün zerrenin dahi bir kötülük ona karşısında bulmak istemeyecek iken o kadar koca koca ağırlıklar elbette ki taşınması görmek istemeyecektir ve belki de onun helakına sebep olacak kadar bir ağırlık tarafı böyle böyle o ağır yüklerle şey olacaktır. Yani ağırlık terazisini ağır bastıracaktır ve o kendisini zulmetmiş olacaktır. Allah bizi kendine zulmetmekten korusun ama yani terazi iyi ve kötü terazisi şirk üzere gittiysen kurulmuyor. Yani öyle bir ihtimal dahi, hangisi ağır basacak ihtimali dahi ortadan öyle bir ihtimal ortadan kalkıyor. Doğrudan helak edileceklerin içerisinde buluyor kendisini. Bu yüzden Müslüman yani şirki ismi gibi öğrenmek için sürekli çalışması gerekir. Yani bu o kadar sinsidir ki şirk, hani en kendini sağlamda hissettiği yerden yakalar ve paramparça eder. Yani bugün gözlerimle okudum bir süreden beri aslında böyle paylaşımlarına da tanık oluyorum. Bu kadar mesela ağır bir şekilde sapmış olabileceğiniz hiç ihtimal vermez. Ya ama görünce beynimden vurulmuşa döndüm. Bir şey de yazmadım. Yani ne yazayım? Kendince ayetler getirmiş. Elbette Rabbimiz her şeye bir cevap hamdolsun öğretiyor ama yani o kadar batmış ki, o kadar batmış ki onun o çukurdaki hali inan insanı ürkütüyor. Yani elimi tut seni çekeyim desen yani elini tutmasıyla onun çıkmaktan çok senin batma ihtimalin dahi insan, yani öyle bir ihtimal insanı doğuruyor ama elbette sen doğru olduğun sürece hak ya batılla yaptığın mücadele seni ancak değerini artırır, izzetini artırır. Yani o kadar derin batmış ki insanı ürkütüyor. Rabıtayı getirmiş temizlemeye çalışıyor. Yani bu mevcut haliyle biz şeyhimizi düşünürüz. Böylece ama biz onunla kutsallık işte atfetmediğimiz için, ondan medet ummadığımız için Yani bize şey yapar. O neden şirk olsun yani? Öyle bir şey olmaz. Hatta getirmiş Zümer 3. Tam olarak onu rezil hale sokacak ayeti de tevil etmiş. Böylece ona bu delili getirenlerin de artık şeyini kapatmış, önünü ve daha beter sapkınlık yoluna savrulmuş. Yani biz onları ancak işte bizi Allah'a daha çok yaklaştırsınlar diye tapıyoruz, ibadet ediyoruz. Onları tapmayı biz ona tapmadığımız için bu bizim için geçerli değil diyor. Yani oradaki tapmak, sen diyorsun ki ben şeyhimi düşünüyorum, Salih bir de o kadar şey getirmiş, Allah'ım sen bizi koru ya Rabbi, ya Rabbi sen bizi koru. Ya Rabbi bu nasıl bir zulümdür? Yani ben salihleri düşünüyorum, şeyi düşünüyorum, Allah'a daha çok hatırlıyorum. Ya zalim adam, ya beyinsiz adam, ya akıl fukarası, şeytan yaveri. Ya bu ne haldir ya? Bu nasıl bir rezilliktir ya? Ya sen Allah'ın yüceliğini düşüneceksin, Allah'ın noksansız olduğunu düşüneceksin, Allah'a sana verdiği nimetleri düşünecek ve hamd edeceksin. Yani bu eğer ki bir insan sana bir bilgi öğrettiyse bu da Allah'tandır. Bunu evet şey yapabilirsin yani, hamdolsun Rabbim bana bu nimeti lütfettiğin için, Resulü, insanları, ilim sahipleri, yani hikmeti ihsan ettiğin için. Ama ben şeyhimi düşünüyorum. Yani şeyh de yaşlık manasındadır. Bu kullandığı için onu söylüyorum. Bu yüzden de daha çok şey oluyorum. İmana geliyorum. Daha çok şey oluyorum. Sen zaten o iman zannettiğin şey şeytanın süsü, hilesi, ateşe gidenden başkası değil. Yani en böyle kendini sağlama ayetlerle kendini sağlama aldığını zannederken ayeti bozuyor. Şirk işliyor. Hiçbir zoru yok ha üzerine. Yani <laughs> hiçbir zoru yok. Yani Allah sana diyor ki yani şükretmek için benim sana verdiğim ağaçları düşün, nimetleri düşün. Yani bunları düşünür, Allah'a şükrün kaynağını düşün. Yani sana Allah'a hamd ediyorsun mesela. Sana en çok hamd sebebi olacak şey ne? Yağmurun yağması, nimetlerin çıkması, rızıklar. Yani sana verdiği hayat. En çok Allah'ı yücelteceğin şeyler nedir? Gökleri, azameti. Allah mesela insanların, göklerin ve yerin yaratılışı insanların yaratılışından çok daha meşakkatli büyük bir olaydır diyor. Ama insanlar bunu bilmez. Sanki her şey haşa merkezde kendisi varmış gibi. Bu zaten insanın artık ileri derece sapmasıdır. Yani sen Allah'ın azametini düşünüyorsun. Yani gökyüzüne bak ve azametini düşün, teslim ol. Yeryüzüne bak, Allah'ın böyle muazzam yaratılışına tanık ol ve teslim ol. Yani kendi senin nefsinin böyle düzenlenmiş olma haline bak. Allah'ın subhanallah her şey bilgisine, ilmine, hikmetine teslim ol.
Yani sen yani bunun neresinden tutsan elinde kalıyor. Yani bunun sen nasıl böyle bir yola insanlar davet edersin? Koca yazı yazarsın. Zorun da yok yani. Hiçbir zorun yok ve şirk o kadar bela bir şeydir işte. İşte bu yüzden yani bütün fakirlikler biri hariç bütün fakirlikler izzet getirir. Nedir o? Fikir fakirliği, o işte zillet doğurur, izzeti çürütür. Çünkü sen sonsuz ilim ve hikmet sahibi Allah'ın, Alimin, Hakimin, Ali'nin, Yüce'nin kitabına iman ettiğini zannetmiyorsan eğer, zandan ibaret değilse, eğer gereğince iman ettiysen fikir fakirliğin kalmaz. Yani fikir fakirliği bu elbette ki tutup haşa dinin içerisinde fikirler üretmek, yani dinin Allah'ın koyduğu yol harici bir yollar, Resulüyle öğrettiği yol harici yollar çizmek değildir. Yani Allah bize kitabıyla, Resulüyle, sünnetullah'la, Resuller sünnetullah'ı öğretir ve ayetler de öğretir. Yani Kitabullah ve sünnetullah çizgisinde biz sürekli fikirler üreteceğiz. Yani biz Allah'a iman ediyoruz, fakiriz ve bizim şeyimiz tevekkül üzereyiz. Tamam, güzel. Fakirlik o zaman sen fakirlik imtihanındasın diyelim. Ve bunu olması gerektiği gibi cennetini kazanacak, izzet kazanacak şekilde değerlendiriyorsun. Ama bir yandan da mesela sen kitabın sana öğrettiği akılda mahrum kaldığın için mesela gidiyorsun orada bir kuyu yapacağına, mesela bu örneği gözümüzün önünde gördük. Örnek veriyorum, az bir emekle böyle suyunu güvene Allah'ın izniyle bir kuyu yapıp bir yer yapıp bir şeyler böyle ufak bir fikirlerle işini kolaylaştıracağın insanların o kadar ağır yükler altında kadınların çocukların ezilmesinden onları alıkoyacak ve temiz, bak haram pis bir sürü bir idrar mı girmiş, o mu girmiş, bu mu girmiş, domuz mu içinde yüzmüş, içmiş mi, yani o kadar sıçan mı girmiş, ne oldu belli olmayan hallerden suyunu arındırıp böyle temiz bir şekilde suyunu içmek varken sen o pis suyu insanların içinde işte belki daha ne şeyler de ayağıyla giriyor, şeyiyle giriyor, vücuduyla giriyor. Sen geliyorsun o suyu tüketiyorsun. Fikir fakirliği ne oldu? Sana zillet getirdi, pislik getirdi. Yani Bu Allah bize bu kitabullah, yani bu bütün şeylerde öyledir. Yani Allah sana robot yapmayı kitabında robot yapmanın şeyini öğretir mi? <laughs> Evet öğretir. Yani neden? Nasıl öğretir? Sana der ki düşmanından geri kalma hiçbir suretle. Yoksa sana üstün gelir, seni kendine köle yapar. Ve aklını kullan. Sana fayda verecek yönde. Düşmanına üstünlük, yani düşmanın esareti altına girmeyecek yönde bilgide, ilimde, teknolojide keza kendini daha ileri taşıyacak ve esasında zaten bütün dünyaya senin örnek olman lazım akıl yönüyle. Zira sen sonsuz ilim ve hikmet sahibinin kitabına muhatapsın. Onlar bundan uzak karanlığa gömülmüş haldeler. Onlar daha birçok şeyi yine elbette bütün ilmin kaynağı Allah'tır. Yani senin değerlendirmediğin yerden değerlendirerek elde ediyor. Ve dahi yani bu fikir fakirliğinin doğurduğu zillet sadece dünyalık bu işte bugün Orta Doğu'da zalimin gelip her tarafı dağıtması, bunların zenginliklerini çalıp sömürmesi sadece görünürdeki zillettir. Asıl zillet nedir? Bugün dinlerini paramparça Allah kitabıyla birleşmeyi emretmişken ve ayrılıklarınızı kitapla, güzellikle, Rabbinize güvenle sığınarak ne kadar derece ileri ayrılmış olsanız da güzel ahlakla Rabbinizden yardım isteyin ve onu, o ayrılığı temizlemeyi, gidermeyi isteyin. Yani şeytanın sizi bir takım böyle yalancı duygular, yani yalancı gazlar dediğimiz milliyetçilik olsun, bunlar hepsi şeytan ahlakıdır. Yani ırkçılıktan bahsediyorum. Yani elbette ki kendi etrafına, kavmine daha faydalı olmak, onları sevmek, bunlar ayrı şeylerdir. Ama bu ırkçılık yapmak, benim milletim, benim dilim üstündür, benim ırkım üstündür, bu ahlaksızlığın ahlaksızlığıdır. Kim olursa olsun, kendi ırkım da dahil olmak üzere. Yani ben kendi ırkıyla övünen ahlaksızdır. Ben ondan beriyim. Allah onu lanet edecektir. Perişan edecektir. Tövbe edip halini düzeltmediği sürece. Şimdi yani sen bu gibi yalancı bir sürü şeyler var, gazlar var. Bunlara dokunuyor, hop ne yapıyor? Daha beter bir şekilde ayrılıklara sürüklüyor. Oysa Allah birleşin, düşmanınız sizin enerjiniz gider, rüzgarınız gider. Yani cesaretiniz, gücünüz kaybolur ve düşmanınız size çullanır, sizi perişan eder. Yani bu daha bu dünyadaki rezillik iken asıl rezillik bu dinlerini paramparça edip her birinin dininin içine koyduğu nice yalanlardır, saçmalıklardır. Böyle yani koca koca tarikatlar, böyle sayıları milyonları aşan tarikatları ya az böyle az aklını kullanan, az kitabı okuyup böyle samimi olan bir insanın çok aza böyle haya edeceği, hayret edeceği derecede iğrençlikler, yanlışlar yaptıklarını görürsün. Rabıta bunlardan biri. Yani ip uzatıyor adam. Ya sen nasıl bir ahlaksız olmuşsun, nasıl bir zalim olmuşsun, bu ne ya? Bu nasıl bir şey ya? Allah'ın ipine sarılacaksın. Allah'ın emri, Allah'ın ipi nedir? Evvela duadır. Yani sen Allah'ın senden daha yakın olduğu imanını bozduğunda senin iman gerçek iman değil, şeytani yalancı bir iman olur. Allah sana senden daha yakındır. Öyle ben bunu düşünüyorum, bu beni Allah hatırlatıyor ya. Köpek olma ya. Köpek, köpek, köpek Allah onu yarattığı canlı ona yakışır. Ona bir hakaret ettiğimiz yok. Ama insan kendini bu duruma düşürdüğünde bu çok çirkin, çok ahlaksız, çok pis görünür. Rezil görünür. Köpek olma ya. Allah köpek olmamayı zaten onun durumu kuduz köpeğin durumuna benzer ayetiyle ne kadar maymun da mesela aşağılık maymun der. Orta maymunun normal yaratılışına Allah söz etmez. Ama insan yaratılışı zaten değerliyken insanın kendini o dereceye düşürmesi onu ondan daha aşağı duruma düşürme sebebi olur. Yani insan insanlık yapması yakışır, maymuna maymunluk yapması yakışır. Onu maymunluk yapması kimse tarafta kınanmaz. Ama insanın yapması kınanır. Hem de ne kadar ne kınanır? Köpeğin köpeklik yapması kınanmaz. Haşa yani. Hatta normal köpek yani. Ama insanınki kınanır. Yani Allah'ın ipine tutunun hepiniz, dağılıp parçalanmayın diye açık ayet varken, yoksa cehennemin çukuruna hepiniz kenarına dizilirsiniz. Sonra yuvarlanırsınız eğer ki halinizi düzeltmezseniz. Yahu bu ne zulüm ya? Bu ne zulüm ya? Sen insanı getiriyorsun. Yani ne daha şirki ne olacak başka? Sen bunu da getir, bu da şirk değil diye tevil yaptıktan sonra bir şirki ne diyeceğiz insanlara? Diyor ben şeyhimi düşünüyorum, Allah'a daha çok hatırlıyorum. Allah'a daha çok şey yapıyorum. Yaklaşıyorum diyor yani diyor. Ne olmuş oluyor? Aracı koyuyor işte, daha ne? Biz onu şey yapmadığımız için, onun tapmadığımız için. Bir de ben sana tapıyorum de. Zaten bir fark yok. Neredeyse. Biraz daha tapıyorum desem biraz daha derin sapmış olursun. Ama bu şekilde gene en ağır şekilde sapmışsın. Bu köpekliği sakın ha sakın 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 bu ahlaksızlığa düşmeyin. Bu zulümdür, bu ihanettir, bu Allah'ın bu kitabullah'a, sünnetullah'a, İslam'a aykırıdır. Yani bunu gördüğün, bu insanları gördüğünüz yerde sakın bunlara Müslüman demeyin. Sakın bunlara İslam demeyin ki insanlar Müslümanlığı yanlış tanıyıp böyle Allah'ın men ettiği, Allah'ın savaşın dediği yolları getirip İslam zannetmesinler. Onlar zaten akılla alakası yok. Düşmanlarına Her tür yönüyle teknoloji, ilim, bilgi yönüyle zaten kölesi olmayı şey zannediyorlar, izzet zannediyorlar. Aşağılanmayı izzet zannediyorlar. Allah onlardan aşağı durmayın diyor. Yani onlarla mücadele edin her yönüyle. Onlar senden nasıl zeki olabilir? Sen bunu ya sen bu ahlaksızlığı sen nasıl kendine yediriyorsun? Ya bu ahlaksızlıktır ya. Bu yani ben kelime daha çok söyleyeceğim de yine böyle sınırda gideyim diyorum. Ya sen düşmanın sana gelecek füze yapacak, uçak yapacak, onu yapacak, bunu yapacak, gelecek senin şeylerini bombalayacak, bütün zenginliklerini sömürecek. Sen de ben fakirim, ben şükür ediyorum. Bu yüzden ben işte izzet kazanıyorum. Eğer ki sen Allah sen kitabın sana verdiği aklı, fikri kullandın, her şeyi yaptın. Eğer buna rağmen böyle bir şey olduysa evet haklısın ama sen fikirden kaçtın. Allah'ın birinci derecede akıllı kullan diye indirdiği ayetlere ihanet ettin. Senin o fakirliğin de senin o şeyin de yolunda sana yani senden o yapmadığından dolayı kazandığın zillet, evet şu fakirken hamd etmek, şükretmek bir izzettir, güzellik, güzeldir, doğru bir ahlaktır. Ama sen onu kendi başına o düşürdüğün o zilletler seni ancak seni kendi elinle kazandığın beladır. Daha bunun da bir de ahirette var. Allah sana o kadar ilim, hikmet, bilgi Resul üzerinize okuyan göndermişken sizin bu halinizi aferin demeyi beklemeyin. Al sana bol bol kazanç. Sen Allah sana o kadar <laughs> bitmek tükenmek bilmem bir ilim kaynağı, hikmet kaynağı vermişken sen az bir fikir yürütme, kendini zilletine, az bir fikir dahi yürütemediğin o zillete kendini düşürdüğün için aferin sana mı demeyi bekliyorsun? Çok beklersin. Bin bir daha beterini ahirette görürsün. Zira zaten bunlar dediğim gibi daha ne büyük bir kötülükleri doğuruyor. Yani ben şey diyor, örnek veriyorum, örtünmeye dikkat ediyor ama örtünmenin manasını dahi bilmiyor. Yani gerçek anlamda bütün düşüncelerin de başta olmak üzere kötü, eğer kötü düşünceler senin iyi düşüncelerini örtüyorsa ahlaksızlık senin üzerine istediğin kadar battaniye, 5 kat battaniye ile gez, sen örtünmüş olmuyorsun. Ahlaksızlık çırılçıplak bir şekilde seni bırakıyor. Yani ahlaksızlık evvela seni kuşatmış oluyor. Elbette ki görüneceksin insanlara böyle pis, sana helal olandan harici insanlara pis şeyler hatırlatacak hal, tavır, düşünce, her giyimden elbette kaçınacaksın. Ama sen düşüncelerinin iyi, doğru düşüncelerin kötü, yanlış düşüncelere hakim kılacak o ilmi, hikmeti kullanmıyorsan, onunla sen yani iyi, bak iyi elbiseyi, ilmi, hikmeti, iyiliği o kötü, yanlış saçmalıklara örtmüyorsan, iyilikleri kapatmıyorsan üzerinde sen hiçbir zaman örtülmüş olmuyorsun. Dışarıdaki o yüzeysel şey yine kendini aldatmaktan ibaret. Daha beter sapman, daha beter perişan bir hale düşürmenden başka bir faydası olmaz. Hani iyi düşünceler, doğru düşünceler, şeytan bize sürekli fitne verir. Güzel ahlak, iyilikler, Allah'ın razı olduğu şekilde yaşamak, yani en ufak bir kötü düşünce aklımıza geldiğinde onunla mücadele edip iyi doğru olanı ona kendi aklımızda hakim kılmak. Bırak onu hayatımıza tatbik etmeyi, <laughs> elbette ki doğru olan tatbik edeceğiz. Yani kötüyü bırak tatbik etmeyi, o bizim zihnimizde, biz onunla savaşacağız ve Allah'ın izniyle Allah'a sığınacak. Allah'ın bize öğrettiği şeytandan bir kötülük vesvese geldiği zaman Rabbine sığın, o işitendir, bilendir. Kötü düşünce o Allah'a gerçekten müttakilere geldiği zaman.